Herkese keyifli seyirler. Hikaye Futbol'a hoş geldiniz. Her şeyden önce birinci bölüme gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkürler. Birinci bölüm üçlü savunma binlerce izlendi ve onlarca yorum, geri bildirim, motivasyon mesajları. Biz de elimizden geldiğince sizlerin mesajlarına cevap vermeye çalıştık. Peki bugün Hikaye Futbol'da konumuz Beknaz Almazbekov. Beknaz biliyorsunuz Galatasaray altyapısında top koşturan Kırgızistan asıllı çifte vatandaş. on altı yaşında birçok futbol sever tarafından bilinen, geleceğin yıldızı diye adlandırılan Beknaz Almazbekov'u sizler için mercek altına alacağız. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Reji, ver müziği, geçelim yayınımıza. Beknaz'ı hep beraber değerlendirelim.
Perfect. Perfect. Perfect.
Evet, Beknaz bir yaşıtlarına göre fiziksel olarak hem uzun hem de kütleli bir oyuncu. Sağ ayağını kullanıyor ve tabii tüm dünya ve Türkiye Beknaz'ı ne zaman tanıdı? İstiyorsanız şöyle birkaç sene geriye dönelim. on üç yaşındayken örnek davranışı ile Flame Award ödülüne layık görüldü. Genç futbolcu İstanbulspor'la oynanan maçta kazandığı penaltının yanlış olduğu gerekçesiyle topu avuta atmıştı. Hem yerli basında hem de dış basında yankılar uyandırdı. İstiyorsanız sizlere birkaç başlık sunalım. Özellikle dış basından hangi platformlarda zikredildi adı. Tabii ki bu Flame Award ödülü, yani Fair Play ödülünün bir kolu olan ve on sekiz yaşından küçük sporculara verilen Flame Award ödülü öyle herkese verilmiyor. Dış basında yirmi yedi Mart iki bin on dokuzda Sky Sport'ta yer alan haberde genç oyuncunun bilerek yanlış çalınan penaltıyı dışarı attığı yazıyor ve Daily Mail'de ise aynı şekilde bir başlık var. O da İngiltere'nin reputasyonu yüksek gazetelerinden. Indian Express, gidiyoruz Hindistan'a. Indian Express'te Galatasaraylı genç oyuncunun penaltıyı bilerek kaçırdığını yazıyor yanlış karardan sonra. Ve The Irish News, İrlanda'ya gidiyoruz. O da aynı şekilde oyuncunun penaltıyı bilerek kaçırdığını yazıyor. Aynı zamanda E S P N'de, Twitter'da ve B B C iPlayer'da da bu hareket gerçekten çok fazla yankı uyandırdı. Bu videoda biraz daha farklı bir yaklaşımla Beknaz'ı akademik olarak değerlendirmek istiyoruz. Michael Hough ve Jane Davidson'ın yaptığı gelişim modeli var. Bu gelişim modelinde beş tane unsur var. Nedir bu unsurlar? Fizyolojik, psikolojik, teknik, sosyolojik ve antropometrik unsurlar. Bu beş unsur framework'ünü Beknaz'a uygulayacağız. Evet, fizyolojik, yani Beknaz'ın fiziksel kabiliyetleri, kondisyonu, Gücü ve dengesi. Beknaz'a baktığımızda ve kendi yaş grubuyla da U on beşteyken de U on yedideyken hatta U on dokuzdayken de sanki o yaş gruplarından fiziksel olarak çok daha gelişmiş olduğunu ve hem güçlü hem de kütleli bir oyuncu olduğunu gördük. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray A takımı alt yaş kategorileri karmasıyla bir antrenman maçı yaptı ve bu antrenman maçında Beknaz'ın Sacha Boey ile yan yana olan resmi çok ilgi uyandırdı. Şundan dolayı hem fiziği hem top kontrolü hem topla rakibin arasına girişi, bunlar Beknaz'ın fizyolojik olarak ne kadar yeterli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Neydi ikinci unsur gelişim modelinde? Psikolojik. Psikolojik unsura birçok açıdan bakabiliriz ama yayının başında söylediğimiz gibi on üç yaşındayken Fair Play ödülü almış bir oyuncu ve karakter olarak hakkaniyet onun için çok önemli. Fair olmak, adil olmak, bunlar çok önemli. Arkadaşları tarafından saygı duyulan bir profil. Zorluklar karşısında dayanıklılığa geldiğimizde genç yaşına rağmen Türkiye'ye alışması, Türk vatandaşı olması ve kendini Türkiye'deki futbol otoritelerine kanıtlaması, bu da psikolojik olarak çok güçlü bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Üçüncü unsura geldiğimizde Beknaz'ı teknik açıdan değerlendireceğiz ve Beknaz teknik açıdan üç temel ögeyi çok iyi bir şekilde yapabiliyor. Nedir bu? Paslaşma, şut çekme ve top sürme. Futbola ilişkin becerilerinin gelişmiş olduğunu, bununla birlikte fiziksel koordinasyonunda yaşına göre üst düzey olduğunu söyleyebilirim. Özellikle son yıllarda geliştirdiği duran toplardaki ustalığı Beknaz'ın ne kadar teknik kabiliyetini geliştirdiğini gösteriyor. Beknaz mükemmel mi? E tabii ki hayır. Sürekli gelişen bir oyuncu. Çok önemli bir potansiyel söylediğimiz gibi. Peki teknik açıdan geliştirmesi gereken yönü nedir? Beknaz'ın dribbling sonrası şutunu geliştirmesi lazım. Özellikle vücut açısını iyi ayarlayıp topa doğru kapanması lazım. Bazen vücudunu geriye atınca top biraz daha ister istemez irtifa kazanıyor ve yukarıdan avuta çıkıyor. Dördüncü unsura baktığımızda sosyolojik açıdan Beknaz'ın ortamını, aile geçmişini, finansal rahatlığını ve eğitim seviyesini değerlendirmek lazım. Bu gibi bilgilerin birçoğuna hakim değiliz ama şu öngörüyü yapabiliriz. Beknaz Florya'da kalıyor. Orada düzenli bir hayatı var ve yurt dışında yaşamasına rağmen özel hayatındaki disiplini zaten saha içine de yansıtmış durumda. İşin en ilginç kısmı antropometrik yaklaşım, yani beşinci. Oyuncunun temel fiziksel ölçüleri. En basit örneği boy ve kilosu. Beknaz zaten söylediğimiz gibi tahminen söylüyoruz bir yetmiş beş bir seksen boyunda, yetmiş yetmiş beş kilo, belki biraz daha fazla olabilir ama kas kütlesi gerçekten de gelişmiş. Bunu zaten Sacha Boey'nin yanındaki resminden de görebiliyorsunuz. Ve kemik yoğunluğunu tabii bu veri de yok ama iri kemikli olduğunu da söyleyebiliyoruz. Çünkü aslında kemik yoğunluğu ölçülerek oyuncunun daha ne kadar gelişebileceği yönünde öngörüler yapabiliyor.
Perfect. Perfect. Perfect.
Beknaz Almazbekov'u sizler için mercek altına aldık ve bir nebze akademik yaklaşmaya çalıştık. Jane Davidson ve Michael Howe'un gelişim modeliyle. Her şeyden önce Galatasaraylı futbol severler ve Türk futbol severler Beknaz'dan sportif başarı bekliyor ama bu sportif başarıyı da Beknaz'ı biraz daha peyderpeye oyuna sürerek, A takımda kullanarak e, sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Radamel Falcao on üç yaşındaydı profesyonel olduğu zaman. Evet, biraz uç bir örnek olabilir ama on altı on yedi yaşına gelmiş oyuncuları da, yetenekli oyuncuları da artık beş dakika, on dakika oyunun gidişine göre hem A takım soyunma odasının tozunu yutması hem de aynı zamanda yüksek rekabete alışması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yayını izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zili açıp bir beğeni bırakırsanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda bizleri sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Adresimiz Futbol Biz. Hem Instagram'da hem de Twitter'da varız. Aynı zamanda bu yayındaki katkılarından dolayı Erhan Kulaksız'a çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bizim Media Design ekibinin direktörü ve mutlaka Erhan'ın YouTube kanalında takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, esen kalın, futbolla kalın. Bir başka hikaye futbolda görüşmek üzere. Hoşça kalın.